Üç adet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün tekrardan kayıt tuşuma bastım. Bugün sizlere güzel bir içerik sunacağım inşallah. Yeni konsept yapıyorum kendi kanalımıza. Bunu daha önce çeken, benim gibi çeken yoktur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir tane bir adet zarımız var. Zarın üstünde biliyorsunuz altı tane numara var, işte nokta var. Her zarı attığımızda hangi numara gelirse o kartı çekeceğiz. O kartın üstünde yazan cezayı yapacağız. Mesela attım diyelim. beş geldi. Buradan geleceğiz. Bunların arkasında numara yazacak az sonra. Şimdi cezaları belirleyeceğiz. Mesela bu beş ya. Okuyacağım ben bunu. Bu cezayı çekeceğim. Ve bunu bu sefer tek başıma çekmiyorum. Yanımda kuzenim Selim var. Selim merhaba de kanka.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Daha önceden de videolar çekiyordum zaten Selim'le. Arkadaşlar şimdi biz cezaları yazalım. Ondan sonra videoya geçelim. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Şimdi videoya başlayacağız. Az önce anlattığım gibi zarı atacağız. Kaç gelirse o kartı çekeceğiz. Üzerine yazan cezayı yapacağız. Hazırsanız fazla uzatmadan zarımı atacağım şimdi. Hadi bakalım. Şöyle şuraya atalım da. Kaç geldi?
Üç.
üç geldi. üçte ne vardı? Gel şimdi. Gel çek. üç. üç. Arkadaşlar şimdi üç açacağım. Neymiş bu? Herhangi birini ara söv. Bana ne geldi bu ya?
Seveceğim.
Sende şey numarası vardı.
Özeyin.
Ne ismi sende kanka? Tamam, özel numarası var değil mi sende? Ara da ver. <clears throat> Ne yapıyorsun lan amına kodum erkeğe?
Oturuyorum kahvenin önünde.
Kahvenin önünde mi oturuyor?
Ha.
He iyi bakalım. Öyle neredesin diye merak ettim seni.
Allah Allah.
Aynen.
Gitmiyor mu bir yerlere?
İnan mı?
Ha?
İnan mı? Tamam az sonra indiğimde ararım ben seni. Özel küfüre alışkın olduğu için arkadaşlar hiçbir tepki vermedi. Şimdi Selim. Sıra sende. Gel bakalım al oğlum zarı. Arkadaşlar şimdi Selim atacak. Evet. Altı.
Lan.
Altı ne vardı? Dur. Dur. Sen açma. Arkadaşlar altı.
Acı biber olabilir. Değil. En son biz ne yaptık lan? Limon.
Kalem ile bıyık çizme. <laughs> Selim şimdi sana bıyık çizeceğiz.
Limon değil.
Şimdi. Gel yanıma.
Tiksinme lan.
Tamam gel gel, zaten burada çıkıyor. Şöyle pala bıyık. Çok iyi oldu. Bir aynada bak yani. Arkadaşlar nasıl bıyık? Çok iyi oldu bence. Şimdi ben tekrar zar açacağım. Hadi bakalım. Oo, ne döndü lan o?
İki.
İki. İki numaraya bakalım. İki numarada ne var?
İki kaşık tuz ye.
Bir kaşık tuz ye.
İki.
Bir kaşık yazıyor. Bir. Of, bu ne geldi?
Tamam neyse.
Al kamerayı. Gel. Tuz yeme görevi niye bana geldi? Keşke Selim'e gelseydi. Şimdi. Oğlum ben bunun aslında sağ gelsin diye yazdıydım.
O kadar da değil lan. Çay kaşığı olsun la.
Şu işte. Sağ gelirse sen de böyle yiyeceksin. Hazır mısınız?
Var bir.
This is the future.
Dayanamadı.
Evolution.
Böyle bir şey niye yazdık ki biz?
Sen yaptın.
Ah. Gel.
Kendi tutanı kendin düştün.
At bakalım, şimdi seni göreceğiz.
Dört.
Ben de götürüyorum.
Dört. Dört. Yok, ekmek arası ketçap.
Ekmek arası ketçap niye sana böyle güzel bir şey geldi anasını satam ya. Şimdi.
Ekmek getir lan. Ne kadar mı?
Bana tuz geliyor, adama ekmek arası ketçap geliyor ya.
Ne kadar mı?
Kopar abi şöyle. Kopar oradan. Aç arasını.
Ağzımız var burada.
Ah yavrum. At bakalım ağzı.
Nasıl?
Bıyıklı.
Hepsini yiyeceksin. Arkadaşlar daha fazla böyle videonun devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda ne tür içerikler istediğinizi de belirtiniz. Selim Hamet.
Hı?
Hamet ham yap.
This is the future.
<laughs> Selim onu yerken ben de zarı atayım. Kaç geldi avcı? Dört.
Aynen.
Aynen. Bana da dört geldi lan, şansa bak. Arkadaşlar bana da dört geldi. Şimdi ben de yiyeceğim. Evet işte yani ceza böyle olmalı. Yap bana da Selim sen.
Evolution.
Hı. Arkadaşlar. Daha cezalarımız var. Oo, o kadar yapma. O kadar yiyemem ben. Şöyle sık. Hah, yeter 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 yeter. yeter. Hop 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 doldurdun.
Ya ben kendime o kadar yaptım ha.
Arkadaşlar görüyorsunuz ketçap arası ekmek yiyoruz ya.
Ay. Hadi dur. İki alsın oradan. Üçmüş lan. İki nerede o?
Çünkü oradaydı.
Bir tane kağıt düştü ya.
Zar yapsan onu aldım ben.
Üç ya da beş. Dört çıktı gene aynı.
Tekrar at. Bir. Biri hiç yapmadık lan. Dur ben açacağım. Heyecanlı ol. Ağzına limon sık.
Ya iyiymiş lan.
<laughs> Neresi lan?
Şimdi Kur'an çarpsın acı biber de neydi? <laughs>
<laughs> O acı biber daha çıkmadı kimseye.
Ben sıkıyorum.
Sık.
Up dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven.
Tamam yeter yeter.
I ain't never
Adam yaptı amına koyayım. Yüz ifadeyi ve buraya. <laughs> Şimdi iki.
İki.
İki yaptın mıydık?
Bilmiyorum ki. Ama iki çıkmadı galiba lan. İki orada yok. İkiyi ne alırdın sen?
Ha iki tuz yemekti. İki tuz yemeği ben yaptığım için te tekrar atıyorum.
Bir daha atıyor.
Yine iki geldi anasını satayım. Dört de yaptım ben. Altı. Altıyı yapmadım.
Yaptı. Yaptık mı?
Ben yapmadım. Ay altı neydi lan?
Kalem ile bıyık çiz.
<laughs>
<laughs> Ay. Sen gel bakalım.
Şimdi bıyık çizeceğiz. Arkadaşlar bıyık çizecek.
<laughs> Başladı.
And I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off.
Bıyıklı da tarzım yani. Her zaman. O zaman devam.
Çarpmadım sana.
At.
Üç. Allah belasını versin.
Üç. Oğlum dur. Üç neydi? Acı biber. Yok. Birini ara söv.
Ha, onu ben yapmadım. Kime söyleyeyim ben?
D.
Tamam.
Dayı.
<laughs>
Arkadaşlar söv dediğimize bakmayın yani. Ona herhangi bir kelime kullan komik. Öyle. Dayısını arıyor adam.
Neredesin Akavat? He.
Hani buraya gel de bir şey daha ye.
Tamam tamam. Geleceğim geleceğim birazdan bekle.
Bakkalda.
Tamam geliyorum.
Hadi.
<laughs> Buraya geldi başka bir şeyler değil de ya. <laughs> Oğlum ya. Neyse şimdi ben ara ben açacağım. <laughs> Çok iyi oldu seninki. Hadi oğlum. Ben çok güzel döndürüyorum ha. üç. üç yaptık.
Aynen.
Tekrar. beş.
Beş.
Ananı sikeyim ya.
Acı biber.
Acı biber olmasın.
Vallahi oydu. Üç tane acı biber.
Deme. Arkadaşlar. üç tane acı biber. beş.
Bundan sonra bitiriyoruz mu?
Ha?
Bundan sonra.
Yo devam.
Zaten kart kalmadı mı lan?
Acı biber sen de iyice öyle biter.
Yo. Bana çıkmadı ki.
Al.
Acı mı lan? Ve yayını burada sonlandırıyoruz.
Yo.
<laughs> Tabii.
Sen yapmadık galiba.
Ne var? Bana sadece acı biber çıkmadı. Bitkileri hepsi çıktı.
Tuz da çıkmadı.
Aynen tuz da çıkmadı. Şanslıyım ben.
Son tur sende bitiyor.
O zaman bir şansı.
Aynen.
Daha nerede lan? Daha.
İnşallah acı biber gelir.
Altı geldi.
Altıyı yaptın, tekrar at. Üçü de yaptın, tekrar at. At.
Beş.
Beş.
Acı biber.
Gel hiç oraya gitme.
Ufaklarından ver daha.
Acı biber. <coughs> Al bakalım. <coughs>
Suyu, hazır, o suyu hazırlayayım mı sen? <laughs> Abi lan suyu hazırla. Ufakladın mı?
At az ya. Evet Selim, onların ufakları daha çok acı, onun için ben büyüklerini yaptırdım. Buraya bak, yüz ifadesi ve. Bıyıklı.
Ona lan.
<laughs> Selim cici. Arkadaşlar, bıyıklı gene videoyu bitireceğim şimdi, gelsene. Sen de bıyıklısın, ben de. Bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> Çok hızlı konuştum. Selim, ifadelerini alabilir miyiz?
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu tık videolar hep gelecek. I love you. Goodbye. Görüşürüz. Abone olun, like atın, arkadaşlarınıza önerin.